Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramızda burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse, haydi videoya geçelim. Serimizin bir sonraki bölümünden yedinci büyük ihtimalle arkadaşlar, hatırlamıyorum. Bir yandan konuşayım, bir yandan hazırlayayım arkadaşlar. Yani gemsleri toplayacağım çünkü on dakika sonra Valentine Event'ı bitiyor arkadaşlar tamamen. Ben de hemen kırk iki K biriktirdik. Bir de önceki bölümden hatırlarsınız ki bir dört dört buçuk D L'lik arkadaşlar. Totalde bize bir sağlam bir şekilde, çok sağlam bir şekilde arkadaşlar. Oğlum G H C çıkartıyorlar deli gibi, benden niye çıkmıyor? İşte öyle arkadaşlar, şimdi dokuz dakika kaldı. Bunu hemen hızlı bir şekilde bitirelim ve yani ne kadar gems kalırsa bana hemen hızlı bir şekilde alayım ve sonra gider satarız zaten. Önemli değil. Dede'de de iki yüz tane kaldı. Ben onun videosunu çekemedim. Ben bu kadar kısa bir süre içerisinde biteceğini düşünmedim arkadaşlar. E, yapacak bir şey yok. Diğer Valentine'de de çekeriz. Diğer Valentine'de de yani iki yüz elli bin tane kırarız mesela. Ban yemezsek. <laughs> Yani bu Valentine etkinliği bize gerçekten çok güzel geldi. Çünkü Gems'i V L'ye çevirsek yani tam anlamıyla böyle ne bileyim tat, yani tatmin edebilecek bir V L gelmiyordu arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir biçimde V L'mizi, Gems'imizi V L'ye çevirdik. Şu anda e, büyük ihtimalle zaten bir yirmi D L falan olacak bize. Bundan sonra da masa başlayacağız arkadaşlar. Zaten yani yakın zamanda bir etkinlik yok. Gems'i deli gibi biriktirmeye devam ediyoruz. Tabii ki de Gems'in köpeğiz arkadaşlar. O konuda hiç problem yok. Ama bir yandan da arkadaşlar mas yapacağız. E, mas'ı da sağlam bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Yani her yaptığımız masdan bir on on beş T L kar edelim değil mi kardeşim? Yoksa baş-, parayı nasıl buluyoruz arkadaşlar başka türlü? Yani burada elli bir K yaptık arkadaşlar. Zaten yani bunun şeyi yok yani, nasıl diyeyim size. Hemen hızlı bir şekilde dede hesabına bir geçeyim. Ya bu taktiği normalde anlatmazdım arkadaşlar. Yani Valentine bitmesine son beş dakika kala G B C'leri kırdığınız takdirde arkadaşlar, e, deli gibi geliyor. Yani hayırlı uğurlu olsun hatta şimdiden. Golden Booty Chest'i ben bulamadım. Allah'ım nerede? Nereye koyduk onu? Şimdi ne oluyor, telefon çalıyor hocam. Şimdi aramanıza hiç gerek yok. G H C çıkartacağım ben hemen. G H C'mi çıkartayım, ondan sonra görüşelim. Ya normalde arkadaşlar bir yüzde iki buçuk arttıran şey var biliyorsunuz. Yani normalde onunla da deneyecektim. Ancak yani bir türlü vaktim olmadı. Bu kadar erken biteceğini de gerçekten tahmin ettim. Yani kaç gün oldu geleli onu da bilmiyorum ama yani şu anda düşündüğümüz zaman da arkadaşlar fazla bir zaten yani gelmeyecek zaten ama en azından işimize kalmasın yani. Şu zamana kadar arkadaşlar yedi veya sekiz yıldır oynuyorum. Şu zamana kadar hiç G H C veyahut yani böyle para eden, tamam mı? Hiçbir şey çıkartamadım. Yani ya denemediğim için ya da ben gerçekten bahtsız bir adamım. Yani mesela millet bin tane deniyor, iki bin tane deniyor, çıkartamıyor. Bazı adam mesela çıkartıyor, on tane koyuyor, on taneden geliyor yani. Bu tamamen şans meselesi. Ama Bana gelmiyor yani, bana bir gel oğlum şuradan gelse nasıl ya? Ya oğlum var ya, sana bir şey diyeyim mi? Ya G H C düşsün arkadaşlar, şu an size dağıtacağım ben. Hep sizin yani, o derece. Evet arkadaşlar, elimdeki iki yüzü hemen hemen bitti sayılır zaten. Şurada çok az bir şey kaldı. otuz kırk tane bir şey kaldı. kırk taneden de geldi yani bu arada arkadaşlar. Hamumuyla vesaire ben görüştüm. Ubisoft şirketinde aradım. Dedim ki abi dedim bak. Bak beni çıldırtmayın bak. Bak beni çıldırtma. Yani ver şunu yani. Uğraştırma beni, anladın mı? Ya sanki bir tık başaramadık gibi arkadaşlar. Yani ne diyorsunuz bu konuda? Yani dörtlere nasıl çöp edirle ilgili bir video mu çeksem acaba? Yani aha G H C geliyor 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 geldi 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 kanka, kanka ucunda dur lan, geldi lan, dur lan. Gams'ın köpeği olmaya devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani bize böyle garip şeylere gerek yok arkadaşlar. Yok G C çıkarmamış falan filan. Yani G C kim kaybetmiş ben bulacağım arkadaşlar. Şuradan da biraz G H C alalım arkadaşlar hatta. Şöyle yedi bin beş yüzden de beş tane Golden Booty Chest geliyor biliyorsunuz ki. Ya üzüldüm ya, kalbim paramparça şu an benim ya. Niye böyle oldu? Gel, gelecekti yani, öyle söylemiş tam mı? Şerefsiz adam. Evet dostlar, buradaki yani bütün sitler, bloklar vesaire bitti şimdi arkadaşlar. Burada <laughs> kardeşimsin ya. Burada ya yanlışlıkla bir şeyler olmuş ya, adamı sıkanmadık. Vallahi adam hediye bırakmış herhalde arkadaşlar. Ben banlamadım yani, auto var mı yok mu ona hiç dikkat bile etmedim. Dediğim gibi bu aralar performanstan düştük. Bunu bir halletmemiz lazım. Şimdi seedleri Magplant'a aktardım ve bunları ekeceğiz. Bakalım bu dünyadan ne kadar kar etmişiz. Ya gerçi zaten Valentine bitmeden önce hemen topladığımız için ya tam olarak bu dünyada ne kadar kar ettik Gems tam olarak bilmeyeceğim. Hatırlamayacağız mantıken. Allah kitap Kur'an aşkına biri beni vursun ya. Ya biri biri benim kafama böyle füze atsın. Böyle şatkanı benim. Oraya girmeyelim. Var mı beni öldürecek kanka? Oku bana atar mısın? Bana. <laughs> Vur lan işte, vur vur. Evet, ekmeye başladık arkadaşlar. Bir iki yüz iki yüz elli seed buradan kar etsek gerçekten çok kafi. Zaten minimumda on sekiz yirmi K gems'e kar etmişiz. Evet, bu dünyadaki seedlerin hepsini ektim arkadaşlar. iki yüz seksen seed artmış ve on sekiz K gems'imiz geldi. Yani on K gems bizim üzerimize geldi. Ee, dedim yani bir yarısını, yani yarısından on K geldiğine göre yirmi K falan gelmiştir kanka mantıken. yirmi K gems ve iki yüz seksen seed gerçekten mükemmel. Yani bu aralar harbiden B F G akıyor kardeşim. Akıyor ya. Akıyor mu aşk? Şöyle emanetlerimizi arkadaşlar buradan hemen hızlı bir şekilde alalım. Ee, ortalamada şu an on dokuz D L paramız var. Hatta yirmi D L paramız var. Bu yirmi D L'yi bir türlü kullanmam gerekiyor. Yani çünkü artık hani gereksiz yere durmasın arkadaşlar. D L'yi hiçbir zaman gereksiz yere envanterinize tutmayın hocam. Sürekli bir yere yatırım yapmaya çalışın. Ben biraz araştıracağım ve en güzel nereye yatırım yapacaksam buradaki yirmi D L'yi yani on dokuz D L buradan sayayım ve diğerlerinin işte yani bir white kristal var, bayağı bir kristal var vesaire vesaire. Kesinlikle gelecek. Oğlum şu otuz taneyi satabilir miyim lan acaba? Benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar şeyden sonra, Valentina'dan sonra hiçbir şekilde Golden Booty Chest yani G H C çıkartmıyor. Ancak bir enayi bulursak herhalde satarım diye ben tahmin ediyorum.
Var, bulur muyuz kardeşim? Arkadaşlar iki V L'den sayıyor otuz tane Golden Multi Chest'i. Yani diğer adamın iki nokta üçten saymış zaten. Yani ben bunu ileriki zamanlarda satamam diye tahmin ediyorum. Ver gitsin kanka, uğraşmaya hiç gerek yok. Yani dediğim gibi uğraşmaya hiç gerek yok arkadaşlar. B F G doğrumuza şimdi geldik. Burayı da hızlı bir şekilde yani bunu da arkadaşlar bitireceğim. E, on yedi K gemsimiz var, hatta on sekiz K gemsimiz var. Yani bunu tekrardan bu sefer arkadaşlar önümüzde herhangi bir şekilde güzel bir etkinlik olmadığı için bunu direkt olarak büyük ihtimalle yani bir milyon yapıp ya S S P'de harcarız ya bir milyon yapıp başka başka şeyler de yaparız. Tabii ki de yani Summerfest event falan gelecek yakın zamanda. Yani o onda artık nasıl kasarız yani bilmiyorum, kar edilebilecek bir event gelirse arkadaşlar event'larda Gems'e dönüştürürüz. Yani sonuçta biliyorsunuz arkadaşlar Gems'in değerinin her şey yani köpeğiz yani, o yüzden hiç problem yok arkadaşlar. Biz Gems'imizi kasalım, ardından dönüştürmesi zaten kolay. Ama ilk önce bir Gems olsun ama yani. Buradan da arkadaşlar iki yüz altmış iki tane seed çıktı. iki yüzünü aldım gittim vendimize koyduk. altmış iki de hemen buradan alalım. Bir diğer dünyamıza geçmeden önce hocam ben bir white kristalimi bir alayım diyorum. Yani şimdi o white kristali bir alalım arkadaşlar. E, totalde de üç bin dokuz yüz, oğlum çok iyi ya. dört bine yakın da arkadaşlar. Zaten direkt lazer gri seedimiz vesaire var. Burada neden kardeşim diğer Jaeger'ı mı çaldılar, ne oluyor ama? Buradaki LOL Pro Proza LOL arkadaşımıza dedi ki White Crystal çıkartı, yarısını sana vereceğim abi dedi. Staff çıktı dedi. Yani ben inandım şahsen. Yani staff inşallah staff çıkmıştır yani. White çıkıp da böyle sen ayıp etmişsindir. Oğlum ya böyle bir şey olabilir. Yani bu Geiger'la arkadaşlar gerçekten aramız çok bozuk. Yani ne White Crystal ne Black Crystal, ben video dışarısında da yani video dışında da yapıyorum bunu ama gelmiyor arkadaşlar. Denk gelmiyor artık. Anlamadım bak, tutulmaya başladım gerçekten yani. Bir kere White Crystal verdin, ondan sonra yok. Yok yani, bitmiş. Ama hep videonun yorumlarında görüyorum arkadaşlar. İşte abi bana White Crystal çıktı, bana White Crystal çıktı. Bak dünyayı kapatacağım en sonunda harbiden. Yani ben hariç herkese çıkıyor, anladın mı? Mantıken düşündüğünde de yani bize vermiyor kardeşim. Adam sonuna kadar sömürüyorsunuz sömürüyorsunuz. Bize White Crystal kalmıyor, böyle bir şey olmaz. Hemen diğer dünyamıza geçelim arkadaşlar. dörtten beş. beşinci ekili değil yazdığı halde biz oraya gidiyoruz. Yani böyle şeylere gerek yok. beş değil altıncı arkadaşlar. Burayı da yapalım. Ee, kırk iki K gemsimiz oldu. Yani o dünyadan ne kadar geldi tam olarak bilmiyorum. Ortalama bir yirmi yirmi iki K falan geldi. yirmi K falan gelmiştir. Buradan da yani buradaki seed sayısı da çok fazla. Buradan da güzel kar ederiz. Buradan da ortalama olarak arkadaşlar yirmi K gems ve üç yüz seed'e yakın kar ederiz. Bu dünyamıza da emanetleri koyduk ve başladık arkadaşlar. E, ortalama bu sefer yani bir milyon gems biriktireceğim. Ve S S P büyük ihtimalle alırız. Eğer ki bir yani mesela atıyorum Valentine gibi bir güzel bir event gelmediği takdirde. Yani benim bildiğim kadarıyla Summerfest'te yani Gems'i V L'ye çevrilebilecek pek bir şey yok. Ancak yeni bir şey getirirlerse çok farklı şeyler olur tabii ki de. Bakalım arkadaşlar, duruma göre bir milyon Gems'i harcayacağız. Evet dostlar, kırıyorlar ama yani ben bayağıdır bekliyorum. Yani şu anda mesela ya bunu yapmak istemiyorum bakın arkadaşlar. Ben her yayında, her videoda bunu söylüyorum. İlla şunu yani ya istemedim ama karşındınız kardeşim. Şak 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 şak. Buna da şak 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 şak. <laughs> Adam gemsi dolmuyor. <laughs> Bizimkiler de kırbaçlı abi diyor. <laughs> Kardeşim Benfero çalışıyor gibi. Dooms da çalışıyor. Güzel gelmiş. O ne lan öyle ya? Ya kardeşimsin. Bu arkadaş şey dedi hatta LOL Pro, e, Pro Zalol. İsmini değiştir bak. on beş V L'm bende bak. Videoyu izlersen on beş V L'm bende, ismini değiştirmen için güzel bir şey yap. Yani D D G T fan falan çok güzel bir şeyler mesela. Yani D D G T fan yapabilirsin. Şaka yapıyorum bu arada. Arkadaşımız gerçekten çok güzel bir teklifte bulundu. Dedi abi dedi ben bu gemsleri almayacağım, sen al dedi. Ben de gerçekten dedim ki yani öyle bir şey kesinlikle olamaz arkadaşlar. Burada siz emek gösteriyorsanız siz alacaksınız. Alır, hani almama gibi bir şansı yok. Almazsa da olur yani <laughs> falan filan demiş. Burası bitince ne kadar kar etmişiz göstereceğim arkadaşlar. Evet dostlar, bu dünyamız da bitti. kırk iki K Gems'e başladık. altmış bir K Gems var şu anda. on dokuz K Gems kasmışız ve tahmin ettiğimiz an aşırı derecede fazla seed çıkmış. üç yüz altmış yedi tane seed çıkmış. Yani gerçekten e, dört yüzü Allah'ın izniyle yarın bir gün göreceğiz arkadaşlar. Nasıl, na-, nasıl bu kadar çok çıktı? En ufak bir fikrim yok. Yukarısı tamamen doldu ama yani aşırı derecede çıkmış. Yüzüm niye bağını sorma <laughs> kardeşim, Allah Allah, ne uğraştık. Dur hemen bir Geiger yapalım. Yani aslında e, bir white stuff alsak iyi olur arkadaşlar. Yani bir white stuff lazım. Çünkü e, biliyorsunuz dünya dizaynı vesaire yapmayı planlıyorum. White stuff lazım bana şu anda. Yani öyle white kristalmiş, black kristalmiş verirsen küfür ederim bak Geiger kardeş. Bana white stuff vereceksin kardeşim. Lütfen yani rica ederim yani öyle yok white kristalmiş yok blackmiş yani bunlara ihtiyacımız yok. Ya kardeşimsin bak. Yani ters psikoloji uyguluyorum. Daha daha ne yapayım yani? Daha yapabilecek bir şey kalmadı. Yalvarıyorum artık, bir kristal ver artık. White falan istemiyorum. Kristal ver bana artık ya. White stuff bile vermedi lavuk arkadaşlar. Yani orange stuff verdi yani. Bari white ver. Ulan pahalı yani, anladın mı? <laughs> Ağlayacağım harbiden. Buradaki emanetleri de aldık arkadaşlar. Şimdi hemen diğer dünyamıza geçelim ama ondan önce toplamda ne kadar bizim yani seedimiz olmuş onu bir göstereyim. Zaten diğer dünyadan sonra da yani diğeri de büyük ihtimal bu serinin son dünyası olacak. E, dört bin yüz yirmi bir burada var. Total dört bin üç yüz diyelim. Diğerinden de yani minimum zaten iki yüz artıyor arkadaşlar. dört bin beş yüz gerçekten çok güzel artmış. Yani dört bin beş yüzü de bir hemen bir hesaplayalım. Ortalama yüz seksen V L'de arkadaşlar sırf seedlerden kar etmişiz. Zaten beş T L biliyorsunuz ki zaten şeyden geldi sırf zaten beş T L Gems'lerden geldi. yüz seksen de hatta ona da iki diyebiliriz. Totalde yedi T L kasmışız. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok yani, mükemmel.